Şimdi canlı yayın noktamıza kameralarımızı çeviriyoruz. Samsun'a. Samsunspor yaşadığı ekonomik kriz nedeniyle zor günlerden geçiyor. Karşımızda spor muhabiri Mahmut Erdoğan var. Mahmut Erdoğan, kriz ne durumda? Bir destek yürüyüşü gerçekleştirildi. Neler yaşanıyor Samsun'da? Senden dinliyoruz.
52 yıllık tarihi başarılarla dolu Samsunspor Kulübü'nün içerisinde bulunduğu maddi problemler nedeniyle şehirde tüm taraftarlar ve idari yetkililer adeta kenetlenmiş durumda. Biz şu anda Samsunspor Nuri Hasan tesislerindeyiz. Bu akşam saat 17'de Samsunspor Teknik Direktör Engin İpek yönetiminde idmanına çıkacak. Samsunspor'daki maddi kriz şu an itibariyle devam ediyor ve bu maddi kriz dolayısıyla futbolcu alacaklarından dolayı federasyona başvuran futbolcular serbest kalmaya devam ediyorlar ki Samsunspor'da SGK'ya olan borç toplanarak yatırılmış ve olası bir 4 trilyonluk borçtan bu sayede şimdilik kurtulmuştu. Ancak 10 Ocak tarihi itibariyle yine futbolcu alacakları var ve bu alacakların ödenmemesi halinde Samsunspor'da futbolcuların serbest kalmaya devam edeceği bilgisini paylaşalım. Dün pazar günü Samsun'da Cumhuriyet Meydanı'nda 10.000 taraftarın ve şehrin yöneticilerinin katılımıyla birlikte Samsunspor'a destek yürüyüşü gerçekleştirildi ki Samsun Cumhuriyet Meydanı önemli tarihi bir kalabalığa da imza atıldı ki bu kalabalık içerisinde alana girenlere Samsunspor atkısının satışının yapıldığı, gelirinin de yine Samsunspor'a verildiği bilgisini paylaşalım. Samsun Valisi Osman Kaymak öncülüğünde de bir kampanya başlatılmış ve bu kampanyayla ilgili banka hesap numaraları verilerek bir kampanya yürütülüyor ve şu anda bu kampanya kapsamında paralar burada toplanıyor ki Samsun'da tüm vatandaşlar gerek Samsun'da olsun gerek Türkiye'nin çeşitli illerinde gerekse yurt dışındaki Samsunspor ve Samsun'a gönül vermiş vatandaşlar tarafından bu hesap numarasına bağışların devam ettiği bilgisini paylaşalım. Almış olduğumuz bilgiler kapsamında şu ana kadar yaklaşık 2 trilyon lira bir paranın toplandığı bilgisini de verelim. Ancak şu an itibariyle 4 trilyon bir paraya ihtiyaç var acil anlamda futbolcu ödenekleri için ve birkaç gün içerisinde de toplanmış olan mevcut paralar içerisinden futbolcu alacaklarının da kısım kısım ödeneceğini de belirtelim. Samsunspor bu ekonomik şartlar dolayısıyla kampa gidemedi ve Nuri Hasan tesislerinde çalışmalarını sürdürüyor. Ancak şehirde büyük bir kenetlenmenin olduğu bilgisini paylaşalım. Vatandaşlar yapmış olduğu bağışlarla ilgili dekontlarını sosyal medya üzerinden paylaşarak diğer arkadaşlarını, diğer dostlarını teşvik etmeyi de sürdürüyorlar. Bu bağış kampanyası Samsun'la sınırlı kalmadı. Samsunspor taraftarları deyim yerindeyse şehirle kenetleşti, bütünleşti ve kendi şehrinin takımını ekonomik krizden kurtarmak için ellerini ceplerine ellerinden geldiğince ve daha fazlasını verebilmek adına bu kampanyaları başlattılar ki bu kampanyalar arasında minik çocukların okul harçlıklarından biriktirdiği paraları da yatırdıkları bilgisini paylaşalım. Şehirde şu anda bu bağış kampanyası ile ilgili büyük bir oluşumun devam ettiği bilgisini paylaşalım ve dünkü Cumhuriyet Meydanı'nda yaşanan o anlara sizleri götürelim.
TFF 1. Lig ekiplerinden Samsunspor'da ekonomik kriz nedeniyle futbolcuların tek tek serbest kalmaya başlamasının ardından taraftarlar Samsunspor yok olmasın sloganıyla yürüyüş düzenledi.
Samsunspor Lig'de zor günler geçiriyor. Taraftarlarla birlikte şehirde kampanya başlatıldı. Samsunsporlu taraftarlar şehrin takımına bu kampanyayla birlikte sahip çıkıyor.
Samsun Valiliğince futbolcuların alacaklarının ödenmesi için düzenlenen kampanyaya destek vermek için sosyal medya üzerinden haberleşen Samsunspor taraftarları Cumhuriyet Meydanı'nda toplandı. Samsunspor lehine tezahüratlar yapan taraftarlar adına konuşan Melih Demirbaş, 5 futbolcunun serbest kaldığını hatırlatarak şehrin ileri gelenlerine destek çağrısında bulundu. A-Spor'a konuşan Karadeniz ekibinin eski futbolcularından Yüksel Öğüten, İnşallah Samsunspor içinde bulunduğu kötü durumdan en kısa sürede kurtulacak dedi.
Bu durumdan çıkmak için Sayın Valimizin şu son aşamada göstermiş olduğu çok büyük destek bizleri son derece memnun etmiştir. Burada seyircilerimizin bugün yapmış olduğu davranış da çok olumlu davranıştır. İnşallah en kısa süre içerisinde bulunmuş olduğumuz kötü bir durumdan çıkıp daha sağlıklı, daha iyi bir Samsunspor yaratmak için mücadele edeceğiz. Vatandaşlar ve millete ne düşüyorsa bizler de bu üzerimize düşen görevi çok layıkıyla yapmak için mücadele edeceğiz. İnşallah en sonunda Samsunspor layık olduğu Süper Lig'e çıkar. Bizler de bu kötü günlerden kurtulmuş oluruz.
Diğer yandan meydana kurulan standta geliri kırmızı beyazlı kulübe aktarılmak üzere Samsunspor'un lisanslı ürünleri satıldı.